Merhabalar değerli arkadaşlarım. Bugünkü videomuzda bu minik ayıcığı öreceğiz. Böyle minik olduğuna bakmayın. Kadife iple ördüğümüzde böyle kocaman bir minnoş ayıcık oluyor. Sayıları aynı. Sadece ipleri farklı değerli arkadaşlarım. Bunu da size bir alternatif olarak göstermek istedim. Ayakları da bu şekilde. Kendisi de böyle güzel bir ayıcık oluyor. İsterseniz büyük bir oyuncağımız olsun diyorsanız kadife iple örebilirsiniz ya da daha kalın koton iplerle örebilirsiniz. Ben bunu Alize Cotton Gold'da örmüştüm. Şimdi ondan birazcık daha kalın, sanırım Etrofil. Bunun rengini ve ipinin markasını açıklama kısmında yazacağım arkadaşlar. Şimdi biz koton iple öreceğiz. Bir de gözleri de şöyle 10 milimlik göz kullanacağız. Onları da söyledikten sonra ayaklardan örmeye başlayabiliriz. Evet, ayaklardan başlıyoruz örmeye. 2 tane ayak öreceğiz. Bir tanesini başlayalım. 7 tane zincir çekiyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. İkinci zincirden itibaren birinci değil ikinci zincire batıyorum. 7 tane, 5 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane sık iğne yaptım. En sondaki ilmeğe 4 tane sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Aynı yere 4 tane sık iğne yapıyorum. 2, 3 ve 4. Tekrar 4 tane sık iğne yapıyorum. Karşıya geçtim. 4 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane sık iğne yaptım ve son ilmeğime aynı ilmeğe 3 tane sık iğne yaparak bitiriyorum. 1, 2, 3 tane sık iğne yaparak bitiriyorum. İkinci sıradayım. Şimdi buraya bir ilmek belirleyici koyuyorum ve ilk sık iğneme bir artırma yapıyorum.
Buraya bir artırma yapıyorum. Aynı yere 2 kere batıyorum. 4 tane, daha sonra 4 tane sık iğne örüyorum. 1, 2, 3 ve 4 tane sık iğne ördüm. Daha sonra burada 4 tane artırma yapacağım. Aynı ilmeğe 2 kere batarak 4 kere tekrarlayacağım. 1, 2, 3 ve 4. Burada bu ipimi yürüteyim. Demin saklamayı unuttum. Burada biraz yürütüp ipin ucunu saklayacağım arkadaşlar. 4 tane artırdıktan sonra tekrar 4 tane sık iğne örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. Burada 3 tane ilmeğimiz kaldı. O 3 ilmeğimizi de artırma yaparak 3 tane artırma yapıyoruz. Aynı yere çift batarak 3 tane artırma yaparak sıramızı tamamlıyoruz. 3. sıradayım. 3. sıramda yine ilk başta bir artırma yapıyorum ve 5 tane sık iğne örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Daha sonra bir artırıp bir artırıyorum. Bir örüyorum. Bunu 4 kere tekrarlayacağım. Bu ilk yaptığım oldu. İkinciyi yapıyorum. Bir artırıyorum. Bir örüyorum. Üçüncüyü yapıyorum. Bir artırıyorum. Bir örüyorum. Ve dördüncüyü yapıyorum. Bir artırıyorum. Ve bir örüyorum. Daha sonra 4 tane sık iğne örüyorum. 1, 2, 3, 4. Burada da 3 kere tekrarlayacağım arkadaşlar. Bir artırıp bir örmeyi 3 kere tekrarlayacağım. Bir artırıyorum. Bir örüyorum. Bir artırıyorum. Bir örüyorum. 2 oldu. Tekrar bir artırıyorum.
Ve bir örüyorum. Sıramın sonuna geldim. Sıramdayım. Şimdi bu sırada 32 tane sık iğnem oldu. Bu sırayı bloğdan 32 tane sık iğne olarak örüyoruz. Bloğ dediğimiz arka lobları örüyoruz arkadaşlar. Bir üst sıraya çıkmak için bloğdan bu sırayı dümdüz artırma eksiltme yapmadan sıra başına kadar örüyoruz. Bloğdan ördüm 32 sık iğne olarak. Şimdi normal olarak 5. sıramdayım ve normal olarak yine artırma eksiltme yapmadan 32 sık iğne olarak örüyorum sıra başına kadar. 6. sıraya geldik. 6. sırada 7 tane sık iğne örüyoruz. 2 3 4 5 6 7 ve 6 tane azaltıyoruz. Azaltmayı da bildiğiniz gibi arkadaşlar ön loblardan yapıyorduk. Yeni başlayanlar veya bilmeyenler için bir kez daha göstereyim burada yaparken. Önce hemen ilmeğimizin yanındaki lobu alıyoruz, ön lobu. Daha sonra yanındaki ilmeğin ön lobunu alıyoruz ve tığımıza ipi dolayıp ikisinden birden çekiyoruz ve azaltıyoruz. Bu şekilde azaltmamızı yapmış olduk. 6 tane azaltıyoruz. Azaltmalarda da en önemli püf noktası değerli arkadaşlarım, diğer videolarımda da belirttiğim gibi tığımızdaki ilmeğin sıkı olması. Yoksa şu aralarda boşluklar olur. Her zaman bu ilmeğimizi sıkı tutuyoruz. Ben son azaltmamı yaparken bir kez daha göstereyim size. Son azaltmamı yapıyorum. 6. azaltmam ve şuradan ipimi iyice sıkıştırıyorum. Ve şöyle şu şekilde tekrar sıkıştırarak çekiyorum. Bu şekilde hiçbir boşluk olmuyor ilmeklerin arasında. Ve kalan ilmeklerimi sıra başına kadar örüyorum. 8 tane, pardon, 2, 8 tane ilmek örüyorum. 3, 4 sık iğne örüyorum. 8 tane. 4, 5, 6, 7, 8 tane ördüm. 2 tane de bu arka kısımda azaltıyorum değerli arkadaşlarım. 1, 2. Sıramızı 2 tane azaltma yaparak bitiriyoruz. 7. sıraya geldim. 7. sırada 6 tane sık iğne örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Bu sefer 4 tane azaltma yapacağım arkadaşlar. Deminki sırada, geçtiğimiz sırada 6 tane azaltma yapmıştım. Bunda da 4 tane azaltma yapıyorum. Azaltma yaptıktan sonra sıra başına kadar kalan 9 tane sık iğnemizi örüyoruz. 8. sıramıza geldik. 8. sıramızda 4 tane sık iğne örüyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 6 tane azaltma yapıyoruz yine bu sıramızda. 6 tane azaltma yapıyoruz. Bir tane azaltmamı yaptım. Kalan 5 tane sık iğnemi örerek sıranın sonuna geliyorum. 2, 3, 4 ve 5. Şimdi burada biraz patiğin içini dolduracağım arkadaşlar. Ve şimdi 9. sıraya geçiyoruz. 9. sıra ve 13. sırada dahil olmak üzere 5 sıra boyunca 14 sık iğne olarak öreceğiz. Çünkü burada 14 tane sık iğnemiz oldu, kaldı elimizde. 9. sıradayım. 5 sıra boyunca 14 sık iğne olarak öreceğiz. Ama önce dolduralım patiğimizi. Evet, 13. sırayı da tamamladım. 14 sık iğne olarak ördüm. 5 sıra boyunca 9. sıradan 13. sırada dahil olmak üzere 5 sıra boyunca 14 sık iğne olarak ördüm. 14. sıradayım. 14. sırada 12 tane sık iğne örüp bir tane azaltacağım arkadaşlar. En sonunda bir tane azaltma yapacağım sıranın sonunda. 12 tane sık iğnemi ördüm. Bir tane azaltma yapıyorum.
15. sıraya geçiyorum. 15. sıramı da 13 tane sık iğne olarak örüyorum. Artırma, eksiltme yapmıyorum arkadaşlar. 16. sıramdayım. 16. sıramda ilk baştan bir tane azaltma yapıyorum. Geri kalan 11 sık iğnemi sıra başına kadar örüyorum. Sıradayım. 17, 18 ve 19. sıraları 12 sık iğne olarak örüyorum. Son sıramız olacak 19. sıra. Daha sonra iki ucunu birleştirip bitireceğiz. Ayağımızı buraya kadar dolduruyoruz arkadaşlar. Bundan sonrasını doldurmuyoruz. Bundan sonrası boşluk kalacak. Şuraya kadar doldurmamız yeterli. Şimdi 3 sıra boyunca artırma eksiltme yapmadan örelim. 12 sık iğne olarak. Evet, 3 sıra boyunca 12 sık iğne olarak ördüm. Şimdi şu şekilde ikiye katlayıp birleştireceğim. Şöyle tam ortalıyoruz. Buradan bir tane daha sık iğne örüyorum. Hatta bir tane daha örüyorum. Tam yarılamak için bu ipimi çıkartabilirim artık. Şimdi bir buradan bir karşıdan alarak iki ucunu birleştiriyoruz. 1 2 3 4 5. 5 tane ördüm. İki ucunu birleştirmiş oldum. Şimdi şuradan bir tane daha öreyim. Tam kapatalım. 6 ilmekle kapatmış olduk ve burada bitiriyoruz. İpimi kesiyorum. Çekiyorum. Burayı daha sonra saklayacağım. İğneyle ya da tığla çekersiniz. İyice sağlamlaştırıp içine. Şimdi bu bacaktan bir tane daha örüyoruz arkadaşlar. Ben daha önce bir tane daha örmüştüm. İki tane bacağımız hazır. Şimdi kollarını örmeye geçebiliriz.